Hamilton'ın 7. kez şampiyonluğunu ilan ettiği pist olarak kayıtlara geçtik.
Evet.
Yani bundan yüzyıllar sonra da falan diyormuşum. Yıllar yıllar sonra da Hamilton nerede Schumacher'i yakaladı? İstanbul Park'ta, Intercity İstanbul Park'taki yarışta Schumacher'i yakaladı denecek.
Evet.
Bu açıdan hani işin tanıtım ve şey açısından önemli bir anekdot. Evet, cuma cumartesi günü yağmurun da etkisiyle, asfaltın yeni olması sebebiyle yolda tutunma problemi yaşadı sürücüler, pilotlar ve bu bayağı da eleştirildi de pilotlar tarafından. Ama netice itibariyle pazar günü saat 18, 19, 20 neyse o saatlerde baktığımız yorumların hiçbirinde ne organizasyonla ilgili, ne pistle ilgili, ne Türkiye ile ilgili olumsuz bir şey okumadık, görmedik.
Ne kayganlık değil.
Herkes gayet memnun ayrılıyor. Tabii en memnun ayrılanı elbette Lewis Hamilton. 7. Dünya Şampiyonluğunu yaşadı. Michael Schumacher'i yakaladı ve artık 8.'ye de göz dikti. Ve bunu yaparken de yarışı 6. sırada başladı. Hatta şampiyonluk için Bottas'tan 7 puan eksik alması bile yeterliydi.
Evet.
O Bottas'a tur bindirdi ki Bottas da 6 kere spin atarak, herhalde <laughs> bilmiyorum bu alanda böyle bir rekor var mı? Bir yarışta kaç spin atma rekoru var bilmiyorum ama Valtteri Bottas da böyle bir rekora imza attı kendi çapında. Hamilton kazananı, Türkiye kazananı bu yarışın Hamilton kazananı. Bir başka kazananı Ferrari oldu bu sezon için. 3. ve 4. bitirdiler. Bu sezon hiç 3-4 bitirdikleri yarış yok. Hani Vettel ilk defa podyum yaptı.
Vettel ilk defa podyum yaptı.
Bir başka kazanan Racing Point oldu. İlk pollerini aldılar. Bir kez daha podyuma çıkmayı başardılar. Red Bull galiba kaybedeni oldu bu Türkiye Grand Prix'sinin. Çünkü Max Verstappen yani çok rahat bir podyum görecekken hem kalkışta problem yaşadı hem sonra tam Perez'i geçecekken böyle dibine kadar girdi. Tam geçmek üzereyken spin atarak o şansını kaybetti. Yani rahat rahat Red Bull, hatta acaba Perez'i o turda geçseydi Hamilton'ı da zorlayabilir miydi diye de tartışılıyor bu ama artık olan oldu, geçmiş olsun. Red Bull açısından çok iyi bir yarış olduğunu söyleyemeyiz. Ama genel olarak gelecekle ilgili umutluyuz. 2021 takviminde bir eksik yer var. O eksik yer için şu anda bayağı zorluyoruz şartları. Onu biliyoruz. Yani bu böyle ne diyelim, tadı damağımızda kaldı. Umarız kalıcı bir şekilde takvimde yer almayı başarırız.
Yani normal şartlarda Formula 1 hafta sonu aslında çok geniş kapsamlı bir Formula 1 motor sporları şöleni gittiği şehir için ama bu pandemi süreci dolayısıyla yarım hissettiğimiz, yaşadığımız, yani iliklerimize kadar hissedemediğimiz bir Formula 1 organizasyonu.
Tabii. Doğru. Ya,
Tabii yapacak da bir şey yok. Formula 1 hem motor sporlarının zirvesi hem de yayıncılığın da bir anlamda. Yani o son Lewis Hamilton şampiyonluğu ilan etmek üzereyken vizörüne kariyerinin yansıtılması uzay çağı teknolojisi. Yani şunu görüyoruz aslında bir yandan geçen de işte konuşurken Birçok bilim kurgu filmi seyrettik çocukluğumuzda.
Hı hı.
Hiçbiri 2020'de internet diye bir şey olacağını <laughs> öngörmemişti. Hiçbiri böyle vizörde, işte bir motor sporları üstadın vizöründe kariyerinin yansıtılacağını, bir ekran olarak kullanılacağını düşünmemişti. Şimdi gözümü alamıyorum. Daha önce seyretmiştim. Hani spin atan arabanın içinden zaten o işleri görmeye alışmıştık ama ayrı açılar, ayrı yayın teknolojileri gerçekten o anlamda da heyecan vericiydi ve de buna değer katan bir meslektaşımız da var, Serhan Acar. Kendisiyle hiçbir tanışıklığım yok. Geçen de bir kafa selam verdim ama gerçekten şöyle bir hayranlık duyuyorum. İnsanın işini tutkuyla yapması çok ayrı bir meziyet. Yani o anlatım ritüel olarak zaten Formula 1'in tüm şampiyonlarını köşe başlarında detayları vererek, yani kaçıncı sefer olmuş, hangi hanedanı yıkmış, nasıl olmuş ya da hangi pistte bunu gerçekleştirmiş, üst üste kaçıncısı gibi detayları ve öyle hep zaten bu benzetmeyi yaptılar.
Vererek tabii.
Yani biz Mersinler Tantuni'nin son lokmasıyla ayranın son fırtına denk getirircesine ve bitti, 2019-2020'ye geldi. Yani 50 metre sonra Lewis Hamilton 2020 şampiyonluğunu ilan etti ve rekora ortak oldu.
Tam evet.
İnanılmaz bir anlatım. Gerçekten çok gıptayla seyrettim. Tebrik ediyorum kendisini de buradan.
Evet, Serhan hakikaten çok büyük bir tutkunu bir kere her şeyden önce. Zaten o tutkusunu işine de yansıtıyor.
Tutku.
Hem TOSFED Genel Sekreteri olarak işine yansıtıyor. Hem de anlatıcı olarak işine yansıtıyor. Gerçekten de ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Biz işte 15 yıl önce onunla tanışıp Formula 1 yayınlarını beraber yapmaya başladığımızda o heyecanı, sadece heyecan duymak yetmez tabii ki. O disiplini, o bilgi birikimini beraber görmüştük, yaşamıştık, hissetmiştik.
Evet.
Formula 1 severler de tekrar yaşamış oldular. İyi oldu. İşin yayıncılık boyutu daha önce bir iki yayında söylemiştim ama altını tekrar çizmek lazım. Sonuçta sen de ben de işte şu anda masada oturan Kerem de çok uzun yıllardır bu işi yapıyoruz ve pek çok önemli organizasyonun içinde de yer aldık.
Evet.
Yani Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonaları, Şampiyonlar Ligi finalleri, Euro Lig finalleri, Basketbol Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, hepimiz farklı farklı şeylerde.
Evet, evet.
Ama Formula 1'in ev sahipliğinde yayıncı olmak, Formula 1 yani Türkiye Grand Prix'sinde yayıncı olmanın kattıklarını ben kendi hesabıma başka hiçbir şey katmadım. Yani her şey çok şey kattı bana. Çok şey öğrenmeye çalıştım. Ama o Formula 1 deneyimi hepsinden farklıydı. Olağanüstü katı bir disiplin var. Olağanüstü bir teknoloji var.
Yani bu yarışlarda şimdi startta bakıyoruz.
Olağanüstü bir bakış açısı var.
Yani birer metre arayla arabaların 300 kilometreye doğru süratlenmeye başladığını görüyorsun.
Hı hı. Evet.
Zaten o disiplin detayı olmasa saliseler içerisinde zaten el değiştiriyor her şey. Belki 500. metresinde yarış dışı kalacaksınız ve hiç dönemden pisti tamamlayamadan gideceksiniz. Dolayısıyla o detaylar yayıncılığına da yansıyor.
Evet, evet.
Yani komple bir disiplin.
Aynen öyle.
Yani Formula 1 hani çünkü bir de doğrusu şu, tabii ki oradaki havayı özellikle seyircili olarak Teneffüs etmek ayrı ama bu bir yayın sporu aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani telsiz bağlantısını dinlemekle, vizörü görmekle, işte öbür açıdan seyretmekle, tekrarlarını seyretmekle, yani bir viraja tuttuğumuz zaman o virajın orada sesi duymak ayrı bir şey olabilir. Ayrı bir tatminliği yaşatabilir.
Ben dün İstanbul Park'taydım.
Evet.
Start finish'i dışarıdan böyle işte davetli olduğumuz yerde dışarıdan izledim. Sonra hemen içeri girdim.
Evet, evet.
Televizyondan seyrettim. Yani çünkü yarışı en iyi anlayabilmenin yolu o. Televizyondan görmek, <laughs> televizyondan izlemek yani netice itibariyle. Ama tabii o padoğu öyle sessiz ve sakin görmek, işte seyircileri görememek biraz hani hüzünlüydü.
Hüzün.
Ama şunu da unutmamak lazım. Böyle bir salgın, yani tabii iyi ki salgın oldu demiyorum ama bu koşullar olmasaydı biz bu sene bu yarışı Türkiye'de düzenlemeyecektik. Onu da unutmamak lazım.